Aşk dilinizden hiç düşmüyor. Ama biz sizi hep yalnız görüyoruz.
Ben aşk yaşıyorum. Hem de birden fazla kişiyle.
Yapamazsın Zuhal. Senin duvarların var.
Tayfun ben.
Altında kalırsın.
Zuhal Hanım da bir gün illallah eder kocaya kaçarsa o zaman göreceğim ben sizi.
Hadsiz! Kızım bana yeminli bana! Babasına yeminli!
Küçük pişmanlıklar iyidir.
Bazen hepimize lazım.
Rahmetli anneniz bunların tadını bile bilmezdi.
Sen mezardaki annemin hayatını yaşıyorsun diye bizim de ölmemiz lazım değil mi abla?
Biz hepimiz küfeciyiz aslında. İçinde hep başkalarının yükleri.
Atıp gitsen yükünü, bu seni kötü bir insan mı yapar peki? Sen neden böylesin?
Doğru zaman var, doğru adam var, ilahi plan var.
Tesadüf diye bir şey yok.